Evet, selamünaleyküm canlar. Bugün sizlere iskelet ve kasların yapısı hakkında bilgi vereceğiz. Yani iskelet ve kas sistemini tekrar edeceğiz. Bunlarla ilgili sorularımız var. Onları çözeceğiz. Yaklaşık olarak 20-25 dakikalık bir sunumumuz olacak. Bu sunum içinde hem iskelet ve kas sistemi hakkında bilgi sahibi olacağız, hem de bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Başlayalım. İskelet ve kasların yapısı dendiğinde aklımıza önce iskeletten başlayacağız. İskelet dendiği zaman da aklımıza kemikler, şöyle kemikler, kas, kıkırdak ve eklem gelecek. Kemik dokuyla başlayalım. Kemik hücrelerine osteosit diyoruz. Ara maddesine de osein diyoruz. Biraz sonra kıkırdaktan bahsedeceğiz. Onlara da kondrosit ve kondrin diyeceğiz. Osteositler lakün. Lakün demek boşluk demek. Şöyle. Burada bulunuyor. Osein de organik ve inorganik maddelerden oluşan ara madde. Organik kısmı esneklik veren protein liflerinden meydana geliyor. İnorganik kısmında tuzlardan meydana geliyor. Yani minerallerden meydana geliyor. Çocuklardaki organik miktarı çok fazladır. Onun için çok esnektirler. İnorganik miktarı azdır. Yaş ilerledikçe inorganik miktarı artar, organik miktarı da azalır. Bu kemiği sertleştirir ama kırılganlığını artırır. Kemiklerin dış yüzeyini örten yapıya verilen isim periosttur. Periost kemik zarı olarak da ifade edilir. Bunların 4 tane önemli görevi vardır kemik zarının. Bunları asla unutmayacağız. Kemiğin beslenmesini sağlar. Kemiğin enine kalınlaşmasını sağlar. Kemiğin kırılma ve çatlamalardan böyle bir şey olduğunda onu onarır. Ve kemiğe kan damarı girişini sağlar. Yani bir nevi beslenmeyi sağlar gibi düşünebilirsiniz. Kemiğin görevlerine bakıyoruz. Vücuda diklik kazandırır. Kaslara ve iç organlara tutunma yüzeyi oluşturur. Vücudumuzu düşünelim şimdi burada. İskelet kaslarla birlikte hareketi sağlar. Kalsiyum, fosfat ve magnezyum gibi mineralleri depo eder. Kan yapımında görev alır ve hayati önemi olan organları korur. Göğüs bölgesinden bahsediyor. Anne karnında kemikleşme 8. haftadan sonra başlar. 20-25 yaşına kadar devam eder. Yani 20-25 yaşına kadar ne yapıyoruz? Organik miktar inorganik miktardan her zaman fazla. Eşitlendiği yaş 20-25 yaş diyebilirsiniz. Kemik doku yapısına göre süngerimsi ve sıkı kemik olmak üzere iki grupta inceliyoruz. Önce kemiğin her tarafını saran dış kısım sıkı kemik. İç içe daireler şeklinde sıralanmış lamelli bir yapıya sahip. Biraz sonra şeklini göreceksiniz. Lamellerin ortasında Havers kanalı var. Havers kanallarının içinde kan damarları ve sinirler var. Havers kanallarını birbirine bağlayan kanallara da Volkmann kanalları diyoruz.
Evet, burada şeklini göstermiş. Süngerimsi kemik ve sıkı kemik diye. Gözenekli ve süngerimsi bir yapıdır. Süngerimsi kemik. Yani şu kısım. Gözeneklerin içinde kan yapımında görev alan kırmızı kemik iliği bulunur. Bu çok önemli. Süngerimsi kemik bütün kemiklerde bulunuyor. Şöyle yapalım. Bütün kemiklerde var. Ve gözeneklerin içinde kan yapımında görev alan kırmızı kemik iliği burada bulunuyor. Kırmızı kemik iliği ne iş yapıyor? Bütün kan hücrelerinin üretimini sağlayan ilik kırmızı kemik iliğidir. Uzun kemiklerin baş kısmında, diğer kemiklerin de iç kısmında bulunuyor. Evet, kırmızı kemik iliğini göstermiş burada. Üzeri sıkı kemik dokuyla çevrili. Devam edelim. Sıkı kemiği söylemiştik. Kemiklerin yapısı ve çeşitlerinden bahsedeceğiz şimdi. 1, 2, 3, 4. 4 tane kemik çeşidi var. Aslında 5 tane kemik çeşidi vardır. Oval kemikleri yüksek ihtimalle kısa kemiklerin içine almışlardır. Uzun kemikler, kısa kemikler, yassı kemikler ve düzensiz şekilde kemikler olarak düşünebilirsiniz. Uzun kemiklere bakıyorsunuz. Şu şekil uzun kemik şekli. İki ucu şişkin. Bakın görüyorsunuz. Silindir şeklindeki kemiklerdir. Şişkin olan uçlara kemik ucu, silindir şeklindeki kısımlarda kemik gövdesi diyoruz. Bakın baş kısımlar kemik ucu oluyor. Şurası da kemik gövdesi oluyor. Orada şimdi uzun kemiği iyi öğrenmemiz lazım. Kemik gövdesi çok sıkı yapıdadır. Ortasında ilik kanalı denilen bir boşluk vardır ve içinde sarı kemik iliği bulunur. En önemli özellik sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde var. Kısa, yassı, düzensiz şekilli kemiklerde sarı kemik iliği bulunmaz. Çok soruda bu gelir. Kemik uçları daha gevşek, süngerimsi bir yapı gösterir. Bu yapının boşluklarında kırmızı kemik iliği. Az önce kırmızı kemik iliği ile ilgili bilgi verdik. Kırmızı kemik iliği dedik. Bütün kemik çeşitlerinde mevcuttur ve kan hücreleri burada üretilir. Biraz sonra sarı kemik iliği hakkında da bilgi vereceğiz. Kemikler dıştan periostları ile sarılıdır. Periostunda 4 tane önemli görevi vardı. Kemiği besliyor. Kemiğin enine kalınlaşmasını sağlıyor. Herhangi bir kırılma olduğunda onarıyor ve dış etkilere karşı kemiği koruyor. Baş kısımlarda kıkırdak doku bulunuyor dedik. Baş kısımda gövde arasında bulunan epifiz plak bir süre kemiğin boyunca uzamasını sağlıyor. Şimdi burada bilmemiz gerekli olan bir, periost enine kalınlaşmayı sağlar. Epifiz plağı ya da eklem kıkırdağıdır diğer ismi. Bunlar da boyuna uzamayı sağlar. Bak boyuna uzama dendiğinde epifiz plağı aklımıza gelecek. Enine kalınlaşma dendiğinde periost aklımıza gelecek. Ve uzun kemikler kol ve bacak kemikleri olarak ifade edilir. Sorularda kol ve bacak gelmez. Genelde üyeler gelir. Üyeler dendiği zaman aklımıza kol ve bacak kemikleri gelecek. Sarı kemik iliği ile ilgili şunu söyleyelim. Sarı kemik iliğinin iki tane önemli görevi var. Bir, kemikte yağın depolandığı yer sarı kemik iliğidir. İki, gerektiğinde akyuvar yani beyaz kan hücrelerinin üretimine de katılabilir deriz. Kısa kemikler Kısa kemiklerle ilgili arkadaşlar boy ve genişliği birbirine eşit olan kemiklerdir. Kemikleri dışta yine periost var. Yani kemik zarı var. Kemik zarının altında sert kemik, ortasında ise süngerimsi kemik bulunur. Demek ki kısa kemiklerin dış kısmı sert kemik, iç kısmı süngerimsi kemikten oluşur. Süngerimsi kemikte yine kırmızı kemik iliği var. Kırmızı kemik iliği ile ilgili tekrar söylüyoruz. Bütün kemiklerde bulunur. Kemik kanalı uzun kemiklerde vardı. Kısa, yassı ve düzensiz şekilli kemiklerde bulunmaz. El, ayak, bilek kemikleri görüyorsunuz. El, ayak kemikleri demedik. Bilek kemikleri dedik. Yassı kemikler genişliği fazla olan kemiklerdir. Bu kemikler yapılaşma kısa kemiklerde olduğu gibidir. Yani dışta ne vardı? Sert kemik vardı. Bunlarda da aynı şekilde. Ortada yani iç kısımda da süngerimsi kemik var diyoruz. Kafatası, kürek kemiği, kaburga kemiği, kalça kemiği buna örnek olarak verilebilir. Düzensiz şekilli kemikler. Bunlarda belli bir şekil yok. Yüz kemikleri ve omur kemikleri buna örnek olarak verilebilir. Kemiğin boyca uzamasına epifiz plağı sağlıyor dedik. Enine kalınlaşmasında periost sağlıyor dedik. Anahtar bilgiydi bu. Kemik oluşumu buraları geçebiliriz ama isterseniz söyleyelim. Evet. Kemik oluşumunda mineraller, hormonlar, vitaminler görev alıyor. Kalsiyum, fosfor, potasyum kemik oluşumu için gerekli olan minerallerdir. Bunun haricinde tiroid ve paratiroid bezinden salgılanan hormonlar sayesinde kemikleri ne yapıyoruz? Bu minerallerini dengelemiş oluyoruz. Kemiklerin gelişiminde, büyümesinde hipofiz bezinden salgılanan büyüme hormonu da etkilidir diyoruz. Evet. Kemik dıştan içe doğru yapıldığında içten dışa doğru da yıkılır. Bu önemli bir bilgi. Dıştan içe doğru yapılırken içten dışa doğru yıkılır. Şimdi kemiklerde hiyalin kıkırdaktan bahsetmiş. Kıkırdak çeşitlerinden. Periostu bilmemiz lazım. Süngerimsi kemiği. Süngerimsi kemiğin içinde kırmızı kemikli vardı. Kırmızı kemiğin içinde sarı kan damarları vardı. Ve kemik şekillerini tek tek göstermiş. Epifiz plağı boyca uzamayı sağlıyor dedik. Periost burada şu. Enine kalınlaşmayı sağlayan da buydu. Evet. Yine kemiklerin gelişiminde enine ve boyuna büyümesinde son şeklini almasında canlının genetik özellikleri, dengeli ve düzenli beslenmesi, hareket ve spor yapması gibi durumlar etkilidir. Demek ki boyca uzamanın kemikler sayesinde olduğunu biliyoruz. Ve kemiklerin boyca uzayabilmesi için genetik özelliklerinin, yani anne baba eğer uzunsa çocuğun uzun olma ihtimali var. Dengeli ve düzenli beslenme. Demek ki hafiften kısa olsa bile demek ki dengeli ve düzenli beslenme ile çocuk biraz daha uzun boylu olabiliyor. Buna tabi hareket ve spor yapma da eklenebilir. Kemik erimesi hastalığı, osteoporoz, kemik erimesi hastalığı olarak ifade edilebilir. Şimdi burada kemikle ilgili aşağıdaki cümlelerin doğru veya yanlış olanlarını işaretleyelim. Periost kemiğin beslenmesinde rol oynar. Doğru.
Kemikler kalsiyum, magnezyum mineralleri depolar. Doğru. Önemli organların korunmasını sağlar. Doğru. Kemik dıştan içe doğru yapılırken içten dışa doğru yıkılır. Doğru. Kaslarla birlikte hareket sağlar. Doğru. Bakın burada hepsi doğru çıktı. Örnek 2. 32. Aşağıdaki şekilde uzun kemiklerin kısımları verilmiştir. Süngerimsi kemiği göstermiş. Kırmızı kemik iliğini göstermiş. Ve sırt sıkı kemiği göstermiş. Bu şemanın göre kan hücreleri üretimi K'da olur. Evet, süngerimsi kısımda kırmızı kemik iliği var dedik. Kemiğin enine kalınlaşması L tarafından yapılır. L periost olarak gösterilebilir. Evet, bu şemadaki numaralarla kısımlarla ilgili kan hücresi üretimi K'da olur. Bakıyoruz. Kan hücresinin üretildiği yer kırmızı kemik iliğidir. Kırmızı kemik iliği süngerimsi kemikte bulunur. Yani süngerimsi kemik olarak da düşünülebilir burası. Kemiğin enine kalınlaşması L tarafından yapılır. Enine kalınlaşması L tarafından olmaz. Bir kere ikincisi yanlış. Kemiğin boyca uzaması M tarafından sağlanır. Boyca uzamada tam tersi. O zaman nedir? Doğru olan yalnızca 1'dir. Evet. Kemiklerle ilgili aşağıdakilerden doğru yanlışları yine işaretleyelim. El ve ayak bileklerinde kısa bilek kemikleri kısa kemiklerdir. Doğru. Düzen şekilli kemikler yalnızca yüzde bulunur. Hayır. Omur kemikleri de düzensizdir. Yanlış. Göğüs kemiği yassı kemiktir. Doğru. Yassı kemiklerde sarı kemikli bulunurken kırmızı kemikli bulunmaz. Tam tersi kırmızı kemikli hepsinde bulunur. Sarı kemikli yanlış. Uzun kemikler yalnızca kollarda bulunur. Hayır. Kollarda ve bacaklarda bulunur diyoruz. Evet. Örnek 33. Uzun kemiğin yapısında kırmızı kemikli nerede bulunuyordu? Süngerimsi kemikte. Hemen eleyelim. Şuradan kalemimizi alalım. Süngerimsi kemik olacak. Demek ki D ve E, C, D, E bunlardan bir tanesi olacak. Havers kanalları uzun kemiklerde var. Ve sıkı kemikte yani sert kemikte olur. Volkmann kanalları da sert kemikte bulunuyor. Demek ki cevap Ceyhan diyoruz. Bakalım yine bir çözümümüze. Evet. Devam ediyoruz. Kıkırdak doku. Kondrosit ve kondrin söylemiştik. Kıkırdak hücrelerine kondrosit, ara maddesine kondrin denir demiştik. Bunlar da bağ dokudan difüzyonla besleniyorlar. Yani kan damarları bunda mevcut değil. Sinir, lenf ve kan damarı bulunmuyor. Çok önemli bir bilgidir bu. Epitel dokuda ve kıkırdak dokuda bu böyledir. Sinir, lenf damarı ve kan damarı bulunmaz. Görevlerine bakıyorsunuz. Embriyo evresinde iskeletimizi oluşturuyor. Kemik dokuyu taslak görevi yapıyor. Yani temelini oluşturuyor kemik dokunun. Kulakta, burunda, soluk borusunda, buralarda hayatımız boyunca hep kıkırdak şeklinde kalıyor. Eklemlerin yapısına katılarak eklemleri mekanik etkilere karşı koruyor. Kıkırdak dokuda kan damarı bulunmaz demiş. Şurada zaten onu ifade ettik.
Kıkırdak doku çeşitlerine bakıyorsunuz. Hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibroz kıkırdak diye 3 tane kıkırdak dokumuz var. Hiyalin kıkırdakla başlıyorsunuz. Ara maddesi şeffaf, homojen, mavi renkli görünüyor zaten, görüyorsunuz. Organizmada en çok bulunan kıkırdak tipidir. Burada önemli olan nerelerde bulunduğudur. Soluk borusunda, kaburga uçlarında, uzun kemiklerin baş kısmında ve burunda. Yani şöyle sıralayalım. Burun, soluk borusu, kaburga uçları ve uzun kemiklerin baş kısmı diyebilirsiniz. Kemiğin boyunca uzamasını sağlayan lifsiz plak da nedir? Hiyalin kıkırdaktır. Elastik kıkırdak. Elastik kıkırdak içinde A'sı bir görünüm var. Şu şekilde. Vücudun kulak kepçesinde bulunuyor. Neremizde? Önemli olan oyu demiştik, hatırlayın. Kulak kepçemiz, kulak yolumuz, östaki borumuz ve buraya epiglottis de yazabilirsiniz. Şöyle epiglottis bulunabilir. Lifli kıkırdak yani fibroz kıkırdak olarak da ifade edilir. Ara maddesi grimsi beyaz renkte. Kollagen liflerden oluşuyor fibroz kıkırdak. Şöyle. Çok miktarda kollagen lif bulunduruyor. Hücreleri lifler arasında tek veya ikili olarak dağılmıştır. Vücudunda uzun kemiklerin eklem yerlerinde yani baş kısımlarında ve omurlar arası disklerde bulunuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim eklemlere. İki kemiği birbirine bağlayan yere biz eklem diyoruz. 3 çeşit eklemimiz var. Oynar eklemler, yarı oynar eklemler ve oynamaz eklemler diye. Oynamazla başlamış. İskeletin hareketini kısıtlayan, hatta testere dişleri gibi birbirine girmiş denir. Biz onlara oynamaz eklem diyoruz. Kafatası ve yüzdeki alt çene kemiği hariç bütün kemikler oynamaz eklemdir. Yarı oynar eklemlere omur eklemlerini örnek olarak verebilirsiniz. Bakın şurada ara diskler var. Bu önemli. Şu ara disk, disk kayması dediğimiz bel fıtığı olayının mantığı da budur zaten. Bunların bu sinirlerin bu bölgelerden dışarıya doğru çıkması. Bu tip eklemlerde kemikler birbirine ince kıkırdak doku aracılığıyla bağlanmıştır. Eklem kıkırdağı da diyebilirsiniz siz buna. Ya eklem kıkırdağı değil de şurada dile getirdiğimiz şöyle, evet, fibroz kıkırdakta omurlar arası disk demiştik. Gördüğünüz gibi. Demek ki fibroz kıkırdaktan meydana geliyor diyebilirsiniz. Omurlar arası disk.
Bunun haricinde oynar eklemlere geçelim. Oynar eklemlerde uzun kemikleri birbirine bağlayan eklemler, oynar eklemler. Şimdi oynamaz eklemlerle ilgili kodumuz şu. Testere dişleri gibi birbirine sımsıkı bağlanmış bir şekilde. Çok sıkı. Şurada belirtiyor. Yarı oynar eklemlerde omurlar arası disk aklımıza gelecek. Aşağı yukarı eğilmemizi sağlayan. Oynar eklemlerde sinovial zar, eklem kapsülü, sinovial sıvı ve eklem kıkırdağı gibi kavramlar varsa bunlar nedir? Bunlar oynar eklemlerdir diyoruz. Bunlar nerede bulunuyor? Bunlar iki uzun kemiği birbirine bağlıyor. Demek ki uzun kemiklerde kayma, dönme, yaklaştırma, uzaklaştırma hareketleri serbest hareketlerdir. Bu hareketler oynar eklemler sayesinde meydana geliyor diyebilirsiniz. Buradaki sinovial zar nedir? Eklem kapsülü nedir? Sinovial sıvı nedir? Şimdi bunlara bakalım. Çünkü sadece bunlarda mevcut o. Şimdi bakalım. Sinovial boşluğu içten saran sinovial zar vardır. Bu zar kan ve lenf damarlarından sinovial sıvıyı süzmeye yarar. Sinovial sıvı eklemlerin kaygan olmasını sağlar. Önemli. Eklemlerin kaygan olmasını sağlar. İlerleyen yaşlarda eklem katılaşmaları bu süzme görevinin bozukluğundan kaynaklanıyor. Şurada süzmeye yarar dedik ya sinovial zar için. Buradaki sıkıntıdan kaynaklanıyor. O gıcır gıcır seslerin gelmesi yaşlandıkça bundan kaynaklanıyor. Burada kemikler birbirine ligamentler ve kısmen kaslarla bağlanır. İşte eklem bağları dediğimiz bağlarla bağlı. Eklemlerin üzerinde eklemi koruyan eklem kapsülü bulunur. Nerede bulunuyor? Kol ve bacaklarda bulunuyor diyoruz. Şimdi tek tek sorularımıza devam edelim. Örnek 36. İnsanlarda kıkırdak epitel bağ dokuların hangilerinin hücreler arasında kan damarı bulunmaz? Bunu söylemiştik. Epitel doku ve kıkırdak doku demiş idik. Evet. Şöyle şunu da çizelim. 1 ve 2 diyelim. Peki örnek 35. Bir eklem türüne ait bazı özellikler verilmiştir. Sinovial zar. Bakın dikkat ettiyseniz hemen sinovial zar demiş. Bunu gördüğümüz zaman, eklem kapsülünü gördüğümüz zaman kol ve bacaklarda bulunan eklemler demiştik. Bunu sayılabilirsiniz. Parmak kemiklerinde dahil edebilir. Ama omurlarda yarı oynar eklem var demiştik. Evet, onun için 1 ve 2 diyoruz.
Aşağıdaki tabloda kıkırdak çeşitlerine ait özellikler verilmiş. Hücre sayısı çok çok az demiş. Lif sayısı az çok çok demiş. Şuradan çıkarmaya çalışalım. Bulunduğu yer kaburga uçları. Uzun kemiklerin baş kısmı, kaburga uçları. Kulak kepçesi, kulak kılı, elastik lif kıkırdak oluyor. Omurlar arasındaki fibroz kıkırdak, o zaman cevabımız Ceyhan diyoruz. Hiyalin kıkırdakla ilgili bilgilerimizi tazeleyelim. Hiyalin kıkırdak hücre sayısı çok, lif sayısı az, kaburga uçlarında bulunuyor. Elastik kıkırdak hücre sayısı çok, lif sayısı çok, kulak kepçesi, kulak yolu, östaki borusuydu diyoruz. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Kıkırdak doku ile ilgili bağ dokudan difüzyonla beslenir. Organ yapısına katılarak şekil verir. Hücre lif ve ara maddesinden meydana gelir. Burada üçünü de doğru kabul ediyoruz. Hem bağ dokudan oluşuyor, hem organ yapısına katılıyor, hem de hücre lif ve ara maddesinden meydana geliyor diyoruz. Boşlukları dolduracağız şimdi. Etkinlikli bir soru bu. Bu kavramlar aşağıdaki cümlelere uygun şekilde yazınız. Kıkırdak doku hücrelerine kondrosit diyoruz. Evet. Kondrosit. Kıkırdak doku ara maddesine kondrin diyoruz. Evet. Kemik doku hücrelerine osteosit diyoruz. Evet. Kemik ara maddesine osein diyoruz. Kemik hücrelerinin bulunduğu boşluklara lakün diyoruz. Ve kemiklerin birbirine bağlanma bölgesine de eklem diyoruz. Kemikle ilgili bazı kavramlar verilmiş. Kemiklerin dış kısmı ile sarılmıştır. Periost, kemik zarı yani. Baş kısmı ile gövde kısmı arasında bulunan sert kemik diyoruz. Epifiz plağı. Evet, epifiz plağı da denebilir. Kemiğin boyca uzaması sağlar ve daha sonra kemikleşir. Evet, bir süre sonra kemiğin boyca uzamasını sağlar ve daha sonra kemikleşir dediği için epifiz plağı diyoruz. Kemik, süngerimsi kemik ve sıkı kemik olmak üzere iki kısımdan meydana gelir diyoruz. Boyuna kanallara Havers kanallar diyoruz. Havers kanallarını birbirine bağlayan kanallara da Volkmann kanalları diyoruz. Evet, aşağıdaki şekilde kemiğin kısımlarını göstermiş.
Buralar baş kısmı, burası gövde kısmı. İlik kanalları mevcut. Süngerimsi kemik doku diyebilirsiniz. Havers kanalları. Şurası Volkmann kanalı, Havers kanal sistemi, yani Volkmann kanallarıyla beraber bulunan sistem. Kemik zarı dediğimiz kısım burası ve Havers kanallarını birbirine bağlayan kanallar da Volkmann kanalları. Ve şekil olarak devam edelim. Epifiz plağı, eklem kıkırdağı da diyoruz. 20-25'li yaşlara kadar bu kıkırdak şekilde, sonra kemikleşiyor. Süngerimsi kemik noktalı gözenekli bir yapı. Sıkı kemik dıştan saran, bütün kemiği dıştan sarıyor. Ve sarı kemik gibi sadece uzun kemiklerde bulunur dedik. İlik kanalı içinde bulunuyor. Ve periost yine kemik zarı olarak ifade ediliyor. İnsan iskeleti diyoruz ve burada kalalım. Sizden isteğim şu. Aslında iskelet sisteminde de bitirelim. Baş, gövde ve yol olmak üzere 3 kısımdan inceleniyor. Yaklaşık 206 tane kemik var. Baş kemikleri içinde yüz kemikleri mevcut. Burada kemikleri bir incelersiniz. Kafatası kemikleri, alın kemiği, alt kafa kemiği, temel kemiği olarak ifade ediliyor. Kafatasında 8 kemikten oluşuyor ve beyni koruyor. Yüz kemikleri 14 kemikten oluşuyor. Şekiller üzerinde göstermiş. Gövde iskeleti dendiği zaman gövdemizde bulunan iskelet olarak ifade edilir. Omurga, göğüs, kaburga, omuz kemikleri ve kalça kemikleri bu gruba dahil edilebiliyorsunuz. Burada onlardan bahsediyor. Kaburga kemiklerinin 12 çift olduğunu ifade ediyor. Burada omuz kemiklerini birbirine bağlayan kemikler, köprücük kemiğini göstermiş, kaburga kemiklerini göstermiş, omurga kemiğini göstermiş, göğüs kemiğini ve kürek kemiğini göstermiş. Kalça kemikleri oturga ve çatı kemikleri olmak üzere bu kısımlardan oluşuyor. Bakın oturga kemiği burada. Kuyruk sokumu dediğimiz kemik burası, çatı kemiği. Kasık bölgesi dediğimiz bölge, sağrı kemiği ve leğen kemiği, yani o üzerine oturduğumuz bölge. Öğeler dendiği zaman aklımıza kol ve bacaklar gelecek demiştik. Kol ve bacaklarda pazu kemiği, dirsek kemiği, ön kol kemiği, bunlar uzun kemiklerdi. El bilek kemikleri, bunlar kısa kemikler örnekti. El parmak kemikleri uzun kemikler örnek olarak verilebilir yine. Bacakta bulunan kemikler uyluk kemiği, kaval kemiği ve baldır kemiği, bunlar uzun kemiklerdir. Parmak kemikleri uzun kemiklerdir. Bilek kemikleri ya kısa kemiklere örnek olarak verilebilir. Evet, burada onlardan bahsetmiş.
Şu etkinliği de yapalım. Olayı bitirelim. Destek sistemi ile ilgili doğru yanlışları yapalım. Embriyonik dönemde insan iskeleti kıkırdaktır. Doğru. Kemik doku kan hücre üretiminde görev alır. Doğru. Kıkırdak dokuda sinir ve kan damarı bulunmaz. Kan damarı ve sinir bulunmuyor. Bütün eklem çeşitlerinde eklem sıvısı bulunur. Yanlış. Sadece uzun kemiklerde var. İlik kanalı sadece uzun kemiklerde vardır. Doğru olarak kabul ediyoruz. Bütün kemik çeşitlerinde kırmızı kemik iliği bulunur. Doğru. Kemik dıştan içe doğru kalınlaşır. Doğru. Uzun kemiklerin baş kısmında bulunan kıkırdak kemiğin boyunca uzamasını sağlar. Doğru. Kıkırdak çeşitlerinde lif türü ve oranı farklılık gösterir. Bu da doğru. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Hepinize teşekkürler. Genel bir tekrar oldu bizim için. Bu konu 11. sınıf konusu ama AYT'nin içinde yer alıyor. Bu seneki konu içeriklerine bakıldığında 11. sınıf konularının daha ağır olacağı belli. Çünkü 12. sınıfın ikinci dönemini müfredat dışı kabul edecek AYT. Onun için 11. sınıf konularında daha fazla ağırlık verileceği görülüyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu konularla alakalı soruları çözeriz. Ve yapamadığımız sorular olursa Classroom üzerinden ya da WhatsApp üzerinden ilgili öğretmenlere, yani bana ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Selam ve dua ile.